Evet, İngilizce Jordan, Türkçe ve Arapça Ürdün olan ülkenin başkenti Amman'dayız. Buradaki yapıların hepsinin rengi beyaz. E, çünkü bunlar boyanmıyor. Bunlar taştan yapılıyor. Ve şu tam üstteki camiyi görüyorum. Çok güzel bir manzarası var. Yeterli sayıda cami görmediğimizi söyleyebilirim. Ama görüntüler vesaire, manzara çok harika. Görülmeye değer güzel bir şehir. Burada da biz e, Roman Roma İmparatorluğu'ndan yapılan, e, Roma İmparatorluğu tarafından yapılmış olan bir antik e, şehirdeyiz. Türkiye'de bunların örneğini çok sayıda görebiliyoruz. Yani burada bir Memlük askerinin zırhını ve kılıcını görüyoruz. Amman Arkeolojik Müzesi'nde bir top ve topun e, Memluklara ait olduğunu görüyoruz.
Türkiye'de Türkçe öğrendim. Biz şimdi Cebel el-Kala'dayız. Bizim arkadaşlarımızla e, tanıştığımız için memnun oldum.
Sizin atalarınız burada mı yaşamış?
أحكي لك إنه أجدادك يعني في الأصول التركية عاشوا هنا في هاي البلاد.
Yani Filistin.
Hı hı. Yani diyor ki e, Filistin'de yaşadılar. Bundan sonra e, buraya geçmişler. Orada.
Evet. Müzeyi geziyoruz. Müzede Memluklara ait iki eser görebildik sadece. Osmanlı'ya ait hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Evet. Her taraf aynı şekilde yapılarla dolu. Çok farklı bir şehir. Çok farklı. Ama yeterlince cami, minare vesaire gördüğümüzü söyleyemeyiz. Var. Var ama Türkiye'deki gibi, İstanbul'daki gibi değil tabii ki. Tokat gibi değil, Kanlı gibi değil. Tokat'a, hanımefendi, Tokat'a böyle bir e, yapılar yapalım mı?
<laughs> Biraz zor, bizde bu kadar taş yok değerli.
Kanlı'da var ama.
Yani uzun maliyetler gerektiren bir şey. İnsanlar buna gerçekten çaba sarf etmişler ve yapmışlar ve turist çekiyorlar buraya.
Olsun, bizde para da var. Evet.
Biz elimizdekinin kıymetini pek bilemiyoruz.
Evet.
Bizde çoğu şey daha
على على الناس، هي حركت الناس باتجاه لها يعني. أما أنا فاهمة إنه الناس تحب تنزل في وسط البلد وكل شيء، بس عندنا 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 مساحة بكرة.